Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Akrep Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım sevgili akrepler, neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Dileğimiz, dilek tuttunuzsa, herhangi bir niyetiniz varsa tutmuş. Evet. Hmm. Şimdi biraz sıkıntım var gibi görünüyor. Şimdi şurada dikkat edersen elinde böyle bir şey var. Yani böyle büyükçe bir küp gibi. Sanki onu bir yere yetiştirmeye çalışıyorsun. Bak aslında güzel bir kısmetim var. Ama bu aralar maalesef ki birazcık böyle, şöyle söyleyeyim. Bu aralar biraz belki para konuları seni zorluyor olabilir. İşte ne olabilir bu para konuları? Bak görüyorsun değil mi içini? Ne olabilir? İşte ne bileyim borçlar vardır, işte ödemeler, borçlar, işte alacak verecek meseleleri. Biraz biraz borçlar var gibi görünüyor ve bunları ne bileyim bunları ödemekte birazcık zorluk çekiyorsun gibi görünüyor. Yani böyle şuradaki küpü gördünse böyle biriktiriyorsun, işte tasarruflu olmaya çalışıyorsun. Bir taraftan böyle birikimler yapmaya çalıştım falan ama sanki böyle birazcık o masraflar falan da art, şeyini aşmış gibi görünüyor ve bundan dolayı sıkışmışsın gibi görünüyor. İşte önümüzdeki günlerle bu günlerde bu borçlarla alakalı belki şöyle bir durum olabilir. İşte ne bileyim böyle bir e, nereye borcum varsa artık vergi ise işte vergi dairesi ise sigortayla sigortayla alakalı oralara gidip bence buralarda uzlaşmalar yapıp bu borçları yavaş yavaş ödeyip kurtulacaksın gibi görünüyor. Ve diyor bunlarla ilgili İnşallah güzel destekler de göreceksin. Şimdi bir tık tabii ki bundan dolayı birazcık sinirli olabilirsin ama sinirlerine e, dikkat et. Sinirlerine hakim olmaya çalış, dikkatli olmaya çalış. Yani böyle kimseyle sataşma, yanlış durumların içerisinde bulma kendini. Hemen önümüzdeki günlerde, yani burada Haziran ayının artık böyle ortaları diyemeyeceğim ama Haziran ayının, şimdi Haziran ayı boyunca aslında bu para mevzuları hala senin gündemin olacak gibi görünüyor. Bazı haberler gelecek, bazı destek fırsatları, yani sana destek olacak bazı insanlar falan bulacaksın ama e, sonrasında inşallah biraz daha rahatlayacağın gibi görünüyor. Ama hanenin içinde özellikle de böyle laflar, sözler, E harfi, Ç harfi, F harfli insanlarla ilgili bir sürü laflar, sözler çıkmış. Yani bu ara birazcık yoğunsun gibi görünüyor. Şimdi burada sağlık konularına da dikkat etmen gerekiyor. Sanki gerçekten kendini böyle bir, bak şimdi buralar biraz sıkıntılı ama bak sanki böyle <clears throat> bir uçtan bir uca köprü kurulmuş. Sanki dikkat edersen böyle bir sırat köprüsü gibi. Yani şu anda kendini gerçek anlamda bu sırat köprüsünden geçiyormuş gibi hissediyorsun. Yani şimdi seni uzan şey, seni üzen şeyler var, senin biraz borçların var. İşte bu borçlardan kurtulmak, Bunlar falan seni gerçekten yormuş gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki yepyeni bir işe başlayıp belki de bu borçlarından daha rahat kurtulmanın yollarını bulabilirsin diyor. Ya da diyor belki sen emekli olmak istiyorsun ve bu emekli olma, olma durumlarıyla ilgili e, bazı gelişmeler olmaya başlayacak diyor. Belki bu sene, yani ne zaman diyebilirim? İşte Temmuz, Ağustos aylarına kadar belki de emekli olacaksın. Bununla alakalı fırsatlar yakalayacaksın gibi görünüyor. Evet, aile konuları da biraz sorunlu ve krizde olabilir. Evet ve burada diyor ki ve bazı gerçeklerle yüzleşeceksin. İşte burada dedim ya, tam bir sırat köprüsünden geçiyormuşsun gibi. Evet, yüzleşmeler var ama çok kızgın, ne bileyim böyle çok kırgın olabilirsin. Sağlığına dikkat et. Evet, artık böyle bu ayın yirmi üçü ve sonrasında gerçekten çok çok şanslı olacaksın. Evet, eğlenmek, güzel vakit geçirmek sana iyi gelecek. Ee, kısmetler aslında iki taraftan da kısmetler var. Belki böyle bir miras kısmeti gibi. Çünkü dikkat edersen burada aslında deve yükünde bir kısmetin de var. Tam bak fincanın ortasında orayı bulmaya çalışıyorum. Burada yatmış bir deven var. Aslında deve yükü, şimdi bak size gelecek olan bir miras konusu var ama bir türlü gelmemiş. Ve önümüzdeki günlerde tam böyle bu kadar çok fazla sıkışmışken belki de bu kısmetten iki taraftan, hem sizden hem eşinizden, evliyseniz eşinizden dolayı gelecek olan bu kısmetler var ve bunlar sizi düze çıkartacak inşallah. Çok güzel bir kuş çıkmış. Çok önemli, çok güzel haberler alacaksın. Birisinin yuva kurması gibi bir durumu var. Önünde aydınlık kapılar açılıyor ve bir yola gideceksin. İki tane böyle iki yerden güzel destekler görebilirsin diyor. Yani eğer bir araban varsa belki böyle e, araba yenilemek ya da böyle arabanı satmak. Belki de araba konularıyla ilgili bu kadar çok çıkmaza girdin. Hani böyle ne olabilir? İşte kendine güvenmişsindir. Araba falan almışsındır ama şu anda böyle ödemekte güçlük çekiyorsundur. Bunun gibi bir durumlar çıkmış. Evet. Şimdi burada büyükçe bir sanki böyle bir e, şey gibi gördün mü? Bak bir kamyon kamyon gibi, yani böyle hani nakliye aracı var ya, büyük bir nakliye aracı çıkmış. Sanki birisi bir yerden başka bir yere taşınıyor gibi görünüyor. Hatta burada ona yol gösteren birisi de var. Yani ev taşımak, uzaklara gitmek, göç etmek gibi durumlar var burada. Ve burada büyükçe bir kuğu çıkmış. Bak çok asil böyle, o boynunun duruşu falan o kadar asil ki. Yani merdiven basamaklarını yukarı doğru tırmanır gibisin. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz parça peş peşe kısmetlerim var sana gelecek olan.
Dışarıda ufak tefek kalabalıkların içerisinde olacaksın. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Şurada bak burada bir e, diyor ki şöyle iki tane penceresi görünen ufak ama sanki böyle birinci kat ikinci kat gibi bir ev görünüyor. Ve evin önünde duran bir bayan var. Böyle eliyle gel burası burası gibi hareket yapıyor. Demek sizin taşınmanız var. Burada bir köpek çıkmış ama böyle hani şey gibi bu ne, ne denir o köpeklere? Böyle biraz tehlikeli köpekler var ya, onun gibi bir köpek çıkmış. Yani sadık bir dosttur. Aslında boynunda tasması var. O tasmasından da tutuyorsun. Ama seni bu şöyle söyleyeyim, seni artık aslında böyle sıkıntılı insanlara, kötü insanlara karşı korumaya çalışıyor. Bir koltuk çıkmış ve koltuğun üstünde büyük bir tavuk var gibi. Sanki böyle sana iyi gelecek, sana yarayacak büyük bir iş fırsatı yakalayacaksın diyor. Bak kocaman kanatlarını açmış bir şurada kocaman bir böyle bir melek gibi, bir peri gibi. Ee, sanki böyle büyükçe bir kısmet yakalamış, sanki böyle senin hanene getiriyor. Burada birbirine sarılmış iki kişi var. Bir ev çatısı, ev çatısının içinde bir tane böyle bir hani böyle nazarla alakalı göz gibi bir şey çıkmış. Diyor ki e, ilk başta diyor eşinden güzel destekler göreceksin diyor. Yani eşin diyor işte eşinin ailesinden gelecek olan kısmetler, haberler varsa ya da miras konusu varsa diyor bu sizi birazcık düze çıkartacak diyor. Diğer taraftan seninle alakalı da aynı şekilde. Bu süreçlerde daha planlı olmak sana iyi gelecek. Sana büyüme fırsatları getirecek diyor ama planlı olarak ilerle. Yani ve bir taraftan da gerçeklerden kaçma diyor. Gerçekleri gör diyor. Hak, hukuk, adalet konularıyla ilgili verdiğin mücadelelerde hani bir, bir türlü işler yolunda gitmiyor gibi görünüyor ya. Burada diyor ki sen çok duygusal olarak yoruldun bu konularla ilgili diyor. Ama çok şanslı olacağın bir zamanın içerisindesin. Hayatına istediğin yönde bir düzen getirmeyi başaracaksın. Aşk konularıyla ilgili daha güçlendiğin zamanlardasın. Bazı iş konularıyla ilgili ya hep ya hiç diyeceğim bazı durumların içerisinde olabilirsin. Kendini çok fazla duygusal hissediyor olabilirsin. Burada diyor ki dikkatli ol ve kimseyle tartışmalara girme. Hani çünkü mantığınla değil duygularınla hareket ettiğin için böyle birazcık bazı şeyler zoruna gidebilir. Tartışmaların içinde bulabilirsin. Kendine dikkat et. <clears throat> Eğer yanlış konuşmalar yaparsan ikili ilişkilerinde, ortaklıklarında dengeyi şaşabilirsin. Bu da seni kaosa sürükler diyor.
Ama sen planlı ilerle çünkü sen zaten ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Ve burada diyor ki hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bir kere artık hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Birazcık kafa karışıklıkların var ama sosyal çevren güzel. İş konularında kendini güvende hisset çünkü güzel zamanların içerisinde olacaksın diyor. Şimdi burada diyor ki zorlandığın konulardan hepsinden özgürleşeceksin. Daha konforlu, daha rahat bir hayata çekiliyorsun. Bir yenilenme dönemindesin ve burada e, sevdiklerinden, dostlarından çok güzel destekler göreceksin diyor. Yani güzel destekler göreceğin, güzel bir sürecin içerisine giriyorsun. Yani şu an her ne sıkıntın varsa, para, mal, mülk, iş konularıyla ilgili, borçlarla, alacaklarla ilgili artık bunların inşallah böyle e, Temmuz ayından itibaren daha rahatlayacaksın. Daha güzel zamanların içerisine gireceksin diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.